Karşınızda Valtra'nın S serisi. Devasa boyutlarıyla, 420 beygirlik gücüyle dünyada ilk kez basın mensuplarıyla buluşuyor. Biz de Finlandiya'ya, Valtra'nın fabrikasına geldik kendisiyle buluşmak için. Aynı zamanda Tractor of the Year'da büyük kategoride yılın traktörü finalisti ve Agritechnica'nın ilk günü verilecek ödüllerde de en güçlü adaylardan biri. Yakından inceleyeceğiz. Hatta bir test sürüşü yapacağız ama önce sizleri ilk karşılaşma anına, yani dün geceye götüreyim. Sonra Finlandiya'da neler yaşadık onları anlatacağım ve beraber şu ormanların içerisinde bir test sürüşü yapacağız. Uzun bir uçuşun ardından Finlandiya'ya vardık. The Boss yani patronla buluşmadan önce bir Finlandiyalı'nın yaptığı heyecanlı aktivitelerle biraz zaman geçirmemizi sağladılar. Zipline ile akarsuların üzerinden geçtik. Bazen iplere tutunduk, bazen de kaydık. Rafting yaparak biraz ıslandık ama aksiyon bitmedi. Dağ bisikletiyle son noktayı koyduk. Fabrikaya vardığımızda 150'den fazla basın mensubu isimlerinin yazılı olduğu kartları alarak geceye başladı. Yemeklerin ardından sunumlara geçildi. Açılış ve hoş geldiniz konuşmalarını Valtra İletişim Müdürü Pamela Engels yaptı ve sahneye konuşma yapacak müdürleri çağırdı. Markanın teknik yeteneklerini, akıllı teknolojilerini, üretim gücünü, pazardaki konumunu ve hedeflerini anlattılar. Dünyadan çeşitli çiftçi görüşlerini aktardılar. Tüm konuşmalar etkileyiciydi. Ancak en akılda kalıcı olanı son 6 yıldır dünyanın en mutlu ülkesi olduklarıydı. Dolayısıyla dünyanın en mutlu insanlarının yaptığı traktör sizi de mutlu eder dediler. Ve artık The Boss, patronun sahneye çıkma vakti geldi. Görkemli bir sahne şovuyla patron sahneye çıktı. İlk karşılaşma, ilk inceleme ve ilk yorumlar gece boyu devam etti. Hatta fabrikayı dolaşırken bile. Üretim tesisinin bazı bölümlerinde çekime izin verdiler. İşte oradan görüntüler.
Fabrika içinde otomasyon dikkat çekiciydi. Son yapılan yatırımlarla hem fabrika büyümüş hem de daha yüksek teknolojili bir üretim tesisine dönüşmüş. Lojistik merkezi ise başlı başına görülmeye değerdi. Bu yıl yeniledikleri üretim süreçleri ve kapasiteleri hakkında bilgiler alarak günü tamamladık. Ertesi sabah hemen fabrikanın yanında misafirlerini geleneklerine uygun ağırladıkları alanda güne başladık. Önce AGCO ve Valtra teknolojilerini dinledik, stratejilerini öğrendik. O sırada öğle yemeği için somonlar ağır ağır pişmeye başladı. Bu işlem saatler sürüyormuş ama lezzeti inanılmazdı. Büyük patron test sürüşü için hazır olunca kalabalık turlamaya başladı. Ancak sadece yeni versiyonuyla değil, eski S serilerini de kullandılar. Bizim grup için sürüşten önce Valtra Unlimited Studio'yu da dolaştırdılar. İçeride çekime izin yoktu ama dışarıdaki modellerden ne yaptıklarını anlamak mümkün. İstediğiniz renkte, istediğiniz özellikte, yani tamamen size özel terzi işi traktör üretiyorlar. Şu gezinin en etkilendiğim bölümü buydu. Üretimlerinin önemli bir yüzdesi buradan çıkıyor. Yani eşsiz modeller oluşuyor. Neyse, sonunda patronla buluşma ve turlama zamanı bana geldi. Valtra'nın S serisine buyurun gelin. Hello, Noni, <laughs> Kiitos.
Hello, hello. No niin. Hello.
Kiitos.
Kiitos, yeah.
<laughs> Hello, my name is Ömer.
Hello. Aapo. Hello. Hello, hello.
Hello, Okay.
No niin, let's close the door. We can have a short test drive.
Okay.
You can shoot the videos if you like.
Yeah. Yeah.
Okay, so welcome to S-Series. So cabin is like in the Q series or the T series.
Yeah.
So driving logic is the same.
Mm-hmm.
You can drive with the pedal or with the lever.
Okay.
We have a shuttle like in the Q series here.
Mm-hmm.
So we have an integrated park brake and direction changes here and back to the park.
Okay.
So it's very easy.
Okay.
Just select the direction, press the pedal, and then we can go.
Mm-hmm. Okay.
And yeah,
I think we should go reverse.
maybe I think we can go around.
Yeah, okay.
So just go forward.
Okay.
Perfect. And then drive slowly here. A lot of people.
And let's see if we can turn it here.
Sure.
It's yeah, should be fine. Easy. Perfect. So here you can see good turning radius of the S-Series.
Yeah, definitely.
So one of the best in this horsepower size.
What's the maximum horsepower?
420.
420. 420 beygirlik bir traktörün içindeyiz.
Here is the gate, so we can go outside here.
Sure.
And we are at the moment in very big tractor in point of view of power, but like you see, the visibility is very good, so it feels compact.
Yeah.
And it makes S-Series also good because you have a very good turning radius and it's compact size, but still a very strong machine. Here you can take, just to say this is public road, there might come cars, just to make sure that you trust the brakes, but get ready to stop if needed.
Ooh. Really? Okay. I trust the brakes. <laughs> Evet. Okay. Şu an 50 kilometreyle gidiyoruz mesela.
And slow down, maybe now slow down a bit.
Buranın normal bir yol olduğunu mesela frene basan less brake.
You can go here straight, but just that nobody comes from left. This is the factory gate here.
Okay. Sure.
Yep. Nobody comes, so we yeah, okay, perfect.
Okay.
So we can go a little bit straight, and then we turn to the left soon.
Sure.
There is a small sand pit, so we can go around the sand pit. Lithuanian truck.
Great atmosphere. Actually, this is very good for view.
Sorry. Yeah. Yeah, so roof window you can get now for the S as well. Here we can turn to the left. Here.
Okay.
So we can have a round there, and then we can come back.
My seat is
Side movements.
yeah, side movement.
Yeah, there is a side suspension on. You can lock it if you like. So basically, there's a lot of adjusting possibilities.
No, no problem, no problem. Oturduğum koltukta yana doğru da bir süspansiyon var. Az önce <laughs> dönerken böyle biraz kaydı. İsterseniz kilitleyebiliyorsunuz.
We can go straight, and then around, and then we come back here.
Okay. Sure. Bu arada direksiyon oldukça rahat. Parmak ucunuzda kullanabiliyorsunuz.
Yani 420 beygiri böyle çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Kabini biraz böyle nasıl diyeyim daha geniş olmalı diye hissettim. Fakat tüm kontrollere çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Ama bu kadar yüksek bir beygir gücünde daha ferah bir kabin olmasını beklerdim. Ancak benim cümlelerim yanlış anlaşılmasın çünkü şu anda içeride 3 kişiyiz. Yani hem bize yardımcı olan yetkili, hem görüntüyü çeken kameramanım Emirhan, hem de ben, üçümüz gayet rahat birbirimize temas etmeden içeride durabiliyoruz. Şu anda motor freni yapıyor kendi. Can we plow a little bit?
Plow.
<laughs>
Not this time. No implement, sorry.
Okay.
Yeah, we are limited of machines. We have only this one unit today, so
Okay. We will turn.
we can go straight and then back there, uphill.
Okay.
So I hope you have enjoyed the event.
Really?
Perfect. Nice to hear. And the product, of course, as well.
Nino. Ne? How can you say? Nino. Not Nonin.
No need.
<laughs>
No need. Yeah.
Dur şurayı almam lazım.
Sen iyi misin? <laughs> Tabii ben rahatım ama turn left or right.
Bumpy road. Yeah, left, yeah. Let's go back.
Okay.
And then I think it's soon maybe lunchtime for you guys.
This is my lunch.
<laughs> Yeah.
<laughs>
Or dessert, or I don't know. Starter. Perfect.
Main course, I think.
Main course, yeah.
<laughs>
And just mind the traffic, just in case there might not be much, but there might come some truck.
Okay.
Normally from the right only, because
Serbest.
Okay.
the trucks are leaving from the factory here. Perfect.
Is this the same road?
This is the same road we came, yeah.
Okay. Şu an serbest. Biraz hız yapayım. Şuradan hızı da gör Emirhan. Hadi biraz hızlanalım. Yani şu an 30 kilometreye gidiyorum ama çok rahat. Şurada bir yol var diye biraz yavaşladım. Hadi biraz hızlanalım.
There is a small bump here, just, yep.
Evet, bir tümsekten geçtik.
I remember this road.
<laughs> Şu an 54 ile.
Okay, and yeah, soon we turn to the right, 100 meters.
Okay.
Yeah, and very tight right. Perfect.
Evet, turumuz burada sona eriyor. Çok bir şey anlatmak istemedim çünkü bunu yaşamak daha güzel. Tabii ki bahsedeceğim size traktörün özelliklerinden.
Aha. <laughs> A lot of people here. Seems that they want some photos. Hey, well driven. I hope you enjoyed.
Yeah, really enjoy. Thank you very much.
Excellent. Thank you. Hey, nice to have you here, guys.
Thank you.
In Finland.
Harikaydı. Ya bu devasa cüsseli 12 tonluk bir traktörü kullanmak müthiş bir deneyimdi. Yani acayip rahat kullanıyorsunuz zaten. Yolda 55 kilometreye kadar da çıktım, hiç hissedilmiyor. Tabii ki gönül isterdi ki bir ekipmanla tarlada denemek ama üretilen ilk model bu. Yani banttan çıkan ilk patron dedikleri, The Boss dedikleri S serisini bizlere kullandırdılar. Ne yazık ki bu sefer bir ekipmanla size sunamıyoruz dediler ama bir sonrakine artık tur yapmaya başladıklarında, yani 2024'ün ilk çeyreğinde ilk ürünler böyle Avrupa'yı da dolaşmaya başlayacak. Ondan sonra Nisan gibi müşterilere teslim edilecek dediler. Eğer üretimden yana bir sıkıntı olmazsa. Tabii ki bütün fabrikalar, sadece Valtra değil, üretimde müthiş bir yoğunluk yaşıyorlar. Valtra da aynı şekilde. Dolayısıyla bu yeni serilerin hemen üretilmesi biraz zor ama önümüzde Agritechnica fuarı var. Orada bir miktar daha fazla üretilmiş olacak ve sergilenecek. Orada ilk siparişler alınıyor olacak elbette. Finlandiya'daki turumuzun sonuna geldik. Burada 2 gündür bu topraklardayız. Kendi kültürlerini tanıttılar, kendi insanlarını tanıttılar. Sadece traktör değil elbette ve çok keyifli bir 2 gün geçirdik burada. Traktörü de deneyimledikten sonra artık ülkemize dönme vakti. Performansıyla, özellikleriyle göz doldurdu ve yılın traktörlerinde de finalist olmayı başarmıştı. Bakalım ödülü alacak mı? Bunun sonucunu 12 Kasım günü öğreneceğiz ama siz bu videoyu belki daha sonra izliyorsanız da Traktörmetre YouTube kanalından kimin kazandığına dair mutlaka kontrol ediniz efendim. Bir başka videoda görüşünceye dek Finlandiya'dan selamlar. Hoşça kalın.